Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, kendi e, hocamız da, hocam tarafından bize kendimizin bir e, makine yapmamızı istendi SolidWorks tarafından, SolidWorks'ü kullanarak. E, ben de bir mekanik, yani elle çalışan bir bileme makinesi yaptı, yapmayı düşündüm ve şimdi hep beraber e, yavaş yavaş parçalarını yapmaya başlayalım. Evet, bir part dokümanı açıyoruz. Part dokümanını açtıktan sonra ön düzleme bir sketch açıyoruz. Ön düzleme bir sketch açtık. Sketch açtıktan sonra bir e, yukarı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Ve bu çizgiyi kapattıktan sonra bir spline alıp şöyle göz kararı sap, sapa benzer bir düzlem çizip bunları ölçülendirmeye başlıyoruz. Şu yüz, e, şöyle yapalım önce, olmazsa şu uçlarını kapatalım. Ondan sonra ölçü verelim. Uçları kapat, kapatmazsak düz çizgi düz çizgi ölçülenir, gerisi kalır. Şimdi bunu yüz yetmiş veriyoruz. Bunu yüz yetmiş verdikten sonra şurayı kaç veriyoruz? Smart Dimension'ı açıp Smart Dimension'ı açtıktan sonra şurayı on altı veriyoruz. Bu Revolve at Boss komutunu kullanarak yapacağımız için şu an e, bunlar, pardon, buraya yedi olacak. Buraya yediyi verdik. E, Revolve at Boss komutunu kullanarak yapacağımız için bunlar şu an milimetre cinsinden olur. Milimetre olur. Milimetre cinsinden değil. Çap olmaz yani. Ölçü olur. Revolve at Boss yaptıktan sonra e, bunlar çapa dönüşür. elli, e, elli milimetre yaptık bunu. Şu noktayla şu çizginin arasını Smart Dimension'ı kapat, S C yaptık, kapattık. Şu noktayla şuranın arası kaç oluyor? on iki oluyor. Şu noktayla şu noktanın arası elli milimetre. Şu noktayla şu çizginin arası ise on sekiz milimetre. Ve böyle bir e, görüntü çıkıyor ortaya. Şimdi Sketch'ten çıkıp Sketch'e onay verip Features menüsünden e, Boss değil, Revolve at Boss komutunu kullanarak, yani Revolve at Boss dediğimiz döndürerek katılamadır. Biz e, bize diyor ki bir e, eksen seç bize, eksen seç diyor. Ben de bu ekseni seçiyorum ve bize böyle bir görüntü veriyor. Şöyle bir katılama yapacağım diyor. Ben de diyorum tamam, doğrudur.
Bu katılamayı kabul ettim. Evet. Bu katılamayı kabul ettikten sonra getirip şunun orta kısmına normal to deyip dik bakıyorum ve sketch açıyorum bu yüzeye. Bu yüzeye sketch açtıktan sonra şöyle e, sap mile geçirebilmek için bir delik açmamız gerekiyor. Şöyle o deliğin çapını ben dokuz olsun diyorum. Buraya dokuz milimetrede buraya sketch onay verip Features menüsünden e, Extrude Cut yapıyoruz. Extrude Cut'ı da e, ben diyorum ki through all boyunca yap. Yes. Bunu e, parça boyunca deldi. Şöyle göstereyim. Parça boyunca delik. Şöyle, şöyle delik göründü. Ee, bunu şimdi bir de buna bir e, materyal atayalım. Bu materyal da ben önceden buldum. Wood, yani şurada organikten wood ve buradan da e, ne olsun? Wood kısmını açıyoruz. Satin wood açtık ve bunu atamak istedim ben. Şuraya E S C S C dedik. Şuradan şunu atamak istedim. Şu hoşuma gitti. Bu sap, tahta sap olsun istedim ben. Evet. Şimdi ben bunu e, masa üstüne kaydedeceğim. E, masa üstü dedik. Buraya bir isim verelim. Sap dedik. Kaydet dedik. Masa üstüne kaydetti bunu. Şimdi ben e, size e, teknik resim oluşturmayı da göstereyim. Çünkü bunun teknik resmini de çıkartmam gerekiyor. E, bunu aşağı alalım ve yeni bir e, drawing dokümanı açalım. Hani o part dokümanıydı, bu drawing dokümanı açalım. Bu drawing dokümanı da ben önceden hazırlamışım ama size de göstermek amacıyla nasıl hazırladığımı e, teknik resim antet oluşturmayı göstereceğim. Buradan A dördü seçip OK diyorum. E, buradan gelip bunu e, kapatıyorum. Şurada Edit Sheet Format var. Edit Sheet Format'a tıkladığım zaman bu sayfanın içinde değişiklik yapmayı bana gösteriyor. Mesela ben burada ne yapmak istiyorum? Ben bunları silmek istiyorum. Şöyle seçip delete dediğim zaman bunların hepsini siler. Şöyle komple siler. Delete. Şu şekilde. Ben buraya tekrardan line'ı alıp kendi ismimi yazmak için şöyle bir yer çiziyorum. Şöyle. Ee, bununla şuraya bir çizgi daha çizelim. Şuraya bir çizgi daha çizdim. Ve buradan şuraya bir çizgi daha çizdim. Smart Dimension dedim. Şu, şu çizgiyle şu çizginin arasına kırk kırk milimetre dedim. Sonra buradan Smart Dimension kapı Annotation'dan bu A not yazanı aldım. İsim yazacağım buraya. Ad soyad diyeceğim.
And, e, OK diyeceğim. Ben bunu kaldırıp böyle buraya koyacağım. Şimdi buraya da ismimi yazmak istiyorum. Şimdi bunun aynısını al. Getir buraya, kopyala yapıştır yaptım. Buraya da ne yazmak istiyorum? Kendi adımı. Furkan Çelik. Şu şekilde bu antet oluşturma. Yani bir örnek göster. Buradan kullanarak bu e, sketch kısmındaki verileri kullanarak, şey, butonları kullanarak bunları yapabiliriz. Şimdi ben yaptığım için buna gerek duymadım. Bunu siliyorum. Şimdi ben tekrardan geliyorum parçaya. Bu parçanın ben teknik resmini çıkartmak istiyorum. Buradan geliyorum. Şu e, file file'a geliyorum. Make Drawing from Part'ı tıklıyorum ve bunun teknik resmini çıkartmak istiyorum. Buradan A dördü seçiyorum. Browse diyorum. Browse göz at yani. Benim kendi oluşturduğum anteti bulmak için geldim buradan. Masaüstü, genel dosya. Buradan kendi antetimi buldum. OK dedim. Bu benim antetim. Bu antetim geldi. Yani görüyorsunuz şurada. Ee, şunlar benim ismim, soy ismim, işte bu istediğim antet tarzı. Şimdi ben burada yaptığım parçanın e, görünüşleri var. Ben bunu aldım, sürüttüm, buraya getirdim. Ben bunu istiyorum. Sonra bu kendisi otomatik olarak bana yan görünüşünü, üst görünüşünü, sağda izometrik e, iki, iki boyutunu. Şurada ben bir de üst görünüşünü istedim. Ve getirdim. Ben bunu e, bunu siz onaylayana kadar bu e, devam eder. Ben buradan geldim ve ben buradan izometrik perspektif istiyorum. İzometriğini aldım. Buraya izometriğini koydum. Bu parçanın izometriği budur. Şimdi ben buna da tel kafes görünümü vermek istiyorum. Tel kafes görünümünü nereden veriyoruz? Şuraya tıklayıp bu görünene tıkladığımız ve buraya tel kafes görünümü. Tel kafes verme isteğim bu içindeki deliğin bana eksen çizgisini çıkartmasını istedim. Şimdi ben bunu bir de ölçülendirdim mi benim olayım tamamdır. Şuradan şöyle yaptık. Yani bu kendisi e, arasında orantılı bir şekilde götürür. Yani biri daralıp biri kısalma. Şu şekilde. Şunu da şu şekilde yaptık mı? Ve buradan ben geldim. Bunu onayladım. Ben buraya gelip annotation, annotation dediği benim parçamın üzerinde Smart Dimension'ı tıklıyorum. Benim parçamın şu uzunluğunu ben şunu da göstereyim size. Şurayla şurayı seçip şu gördüğünüz butonları kullanarak siz Sistemin kendisinin uzunluğu nereye vermesini istediğinizi, şuraya vermesini istiyorum ben. Ben bu bunun çapının şuraya gitmesini, bunun da burada görünmesini istiyorum. Bu şekilde benim parçamın genel anlamda e, ölçüleri bunlar. Şimdi benim parçamın bir dokuz milimlik bir deliğinin ölçüsü kaldı. Onu da nerede verelim? Şu üst görünüşte verelim. Üst görünüşten şunu seçiyorum. Benim dokuz milimlik deliğim budur. Bitti. Ee, olay bu. Şu an bu parçamın ölçüleri tamam. Yani bunu ben istersem şu şekilde e, şunu tıklayarak şu te, e, bundan Dimension'dan Smart Dimension'da açık diye olmuyor. Heh, şu şekilde bunu tıklayarak ben bunu üç görünüş şekline çevirebilirim. Benim parçamın e, izometrik görünüş. Şu şekilde ben bunu getirip buradan ölçülendirdim. Smart Dimension'ı yaptık e, ve bunu ben masa üstüne tekrar sap teknik resmi diye kaydediyorum. Enter dedim ve bu şekilde bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.